Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. İşbirliğinden paylaştığı yeni görüntüleri sosyal medyada paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Güzeller güzeli oyuncumuzun birbirinden özel gelen yeni fotoğrafları beğeni yağmuruna tutuldu. İşte Afra Saraçoğlu'nun özel kareleri videomuzda. Herkes güzeller güzeli oyuncumuzun yeni dizisini de dört gözle bekliyor. Pera dizisinden de kamera arkası görüntüler her an sizlerle paylaşılıyor. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.